Haydi başlat. Hadi gel başla. Böyle mi başlattın?
Başlat.
At.
Buyurun efendim. Ama ben nereye attım? Ben nereye attım ben?
Köşeye at da şimdi yanında kapı varsa yanında açarız. 5 roket atacağız ya. Bir tane daha var kanka. Devam.
Atayım. Aa, internetim.
Atıyorum ben.
Attın mı?
Hı hı.
Nereye attın? Ben görmedim.
Al.
Türkler mi kanka?
Olabilir.
Olabilir mi oğlum? Birinin ismi kebap, diğerinin ismi Kusçevit amına.
Buna.
Bir dakika lan. Çünkü sürekli arkadaşın ismi Kusçevit oluyor. Ben de dalga geçiyorum amına koyayım Kusçevit'i görünce.
Yeter. At at. Ama loot burada değil galiba, yukarıda.
Kanka loot'u yukarıdadır kesin.
Gel devam et buradan gel.
Bolt yedim bir yerden.
At.
Bir yerden bolt yedim. 330 tarafından, haberiniz olsun.
Bekle. Buradaymış loot'u.
Var mı roketin? Vuracağız mı?
İki tane aldı.
Bende de 3 tane var. Bu nereden geldi lan buraya? Referans.
Sen misin?
Evet.
Nereye attın? Ya yok abi, FPS'im de yok. Niye bunu yapıyor ben anlamıyorum.
Bir kasa taş, bir kasa boru.
Kasa boru mu?
Burası full comp. Kanka çıkartamıyorum, odun yok.
Tahta varsa versene bana. Tamam sıkıntı yok. Şey yap.
Ananı sikeyim.
Çık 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 çık. Riske atma hiç.
Zaten malzeme alıp gelmem lazım.
İstiyorsan harbiden direkt malzeme al.
Orayı açayım ondan sonra gideyim. Bayağı bir tam var çünkü.
Açılacak mı?
Aha. Buslasana.
İki kere kafama basıyorsun kanka.
Busla.
Lan tamam. Sakin ol.
TC.
Biliyorum, fark ettim. Oradan şimdi bana odun ver kardeşim.
Oo.
Odun ver.
Burada da odun yok.
Ebesin ama TC kır kanka.
<laughs> Yemin ederim yok. Kır.
Saçmalama.
Açık zaten.
TC kır.
Açık açık yok.
Ya ciddi misin amına koyayım?
Kanka 3, 6, 9, 12, 15, 18, 19, 20, 21, 22, 23 roket, 8 C4.
Beni yukarı boostlasana moruk. 23 roket bir C4 mü var?
8 C4.
8 C4 var ama şey yok ha.
Vallahi yok odun.
Tahta yok.
Yok, tam çık, roket atacağım şuraya.
Ay amına. Ben gidiyorum kanka dışarıya, geliyorum.
Şu yan taraftan çıkar kanka bek.
Ben yakında ağaç da yok amına koyayım. Geri giriyorum.
Gel.
Burada raid atıyoruz. Canım da Hazil'le VS atıyor.
Ben bir kapı atıp geleyim. Abi yayınım donmuyordur.
Oo, M2 var lan.
Senin şeyin donuyordur. Bakayım.
Biri var yerde. Sen misin? Dışarı. Aldım ben.
Yayınım donuyor. Bir şey olmuş.
Atıyorum, çık.
At. Atma. Ortaya at, ortaya, tam ortaya at.
Atmadım kanka. Ne oldu?
Ortaya vur.
Bak roketi attım. Ha şimdi vurdu.
Atma. Atma.
Atmıyor.
Aa, açamadım alttakini.
Onu açtım. Burası da kıyafet sanırım kanka. Bunun bir üstü var mıdır? Ne diyorsun? Aa, sağ altı güzel.
Vallahi bozuk bak. Kafayı yersin ya. Vallahi kafayı yersin ya. <laughs> Bu ev çok dolu galiba. Ama roketim yeterince yok. Gider alıp gelirim mecbur.
Oh, <laughs> bu ne? Bu ne? Bir tanesi bile düşmedi mi? Ne yapıyor abi bu? Sonunda ya. Heavy setti galiba, ondan dolayı ölmedi. Abi nasıl alacağım ben burayı bunlar böyleyken? Raid'e devam etmeliyim galiba. Bu loot'u ben ne yapacağım ya? Nasıl taşıyacağım? Oğlum taret şey helikopterimde patladı. Ve bunun altı da benim için şu an sıkıntı. Aa! Ayaktayım. Ama nasıl bilmiyorum. Dur sen olmasan. Oğlum mermim bitmiş. Çok güzel. Şu an sıfırım bak. Şu an var ya. İnanılmaz bir şeyim.
Nerede taret göremiyorum. Abi loot'a bak. Oha! Bu ne? Abi ne yapacağız? Oğlum sakin de ben buradan nasıl çıkacağım? Helikopterim yok. Acaba. Yakıt yok diye çok patladı gerizekalılar. 39 yakıt var. Giderim herhalde be. Vallahi ya. Bu niye ölmüş bu gerizekalı burada? Atlamışlar içeri ha. Yo. Almayacaklarımı atacağım. AK'lerin hepsini atacağım mecbur. Yani hepsini dedim. Birazını atmak zorundayım.
Götüm neye çarptı? Ama yani harbi gırtlak dolu ev. Kapı açıkmış lan. Ananı satayım. Şaka mı? Abi adamların kompu yok. Oha. Rokete bak. Ben gidiyorum babiş, yeter bu kadar. Nokta nokta. Nokta atıyorsun. Bu oyunu yapıyorsun sen. Ben onu da alabilir miyim? Yatağını kırmayla hiç uğraşmayacağım. Direkt gidiyorum. Direkt gidelim. Burayı da kıracağım bu arada. Bırakmayacağım öyle. Kimse var mı diye bakıyorum da kalkarken sıkmasınlar. Go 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 go. Ya aldı mı? Tabii canım. Gene de patlatmam gerekiyordu onu. Haklısın ya.
Benim kapım kırıldı lan. Ya bu şaka gibi. Adamların her yerde M2 var ya. Aa! Kim bu? CT attığımız adamlar. Onların roketleriyle onları dedim. Ne oluyor oğlum dışarıda? Evet, onlar şeyler. Neydi ismi adamın ya? Bize CT attığım adamlar. Ya bu ne? Bir şey diyemiyorum. Vallahi bence de öyle, bence de öyle. Kömür yok değil mi bunlarda? Varmış. Bu ya bulut çok saçma bir loot bu arada. Ben böyle bir loot görmedim. Kömür bitti.